Bir buçuk ay önce lösemi teşhisi konulan beş yaşındaki minik Ela için kampanya başlatıldı. Kampanyanın ilk gününde Orhangazi'de üç yüz elli kök hücre ve seksen ünite kan bağışı yapıldı.
Biz insanları kan vermeye davet ediyoruz. Benim kızım veya başkalarının kızları sizlerin çocuklarınıza umut olacak.
Lösemi hastası beş yaşındaki Ela'nın babasından gelen çağrı, Taşçı ailesinin memleketi Bursa'da karşılık buldu.
Ela'mız için buradayız. Aslında bütün hasta olan çocuklarımız için.
Duyduğumuz gibi geldik. Görevimizi yapacağız. İnşallah bir şekilde biz de yardımcı olmuş oluruz.
İstanbul'da oturan minik Ela için Orhangazi'de başlatılan kampanyaya yüzlerce kişi destek verdi.
İlkin aile yakınlarından, anne tarafı, baba tarafından e, ilik nakli donör almak istediler. E, ilk etapta alınanlar tutmadı. Ondan sonra e, hastane doktorunun bize söylediği e, Türkiye geneline e, yayabildiğiniz kadar yaymanız.
Kızılay'ın Cumhuriyet Meydanı'nda kurduğu çadırdaki bağış alma işlemi gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam etti.
Sağlık Bakanlığı ve Kızılay'ın ortak bir çalışması, Türkkök Projesi. E, bu projeyle Kızılay, e, lösemi, kan kanseri ve kan hastalığı olan hastalar için numune topluyor.
Kampanyayı duyan vatandaşlar minik Ela için Kızılay çadırına koştu.
Çok zahmetli bir süreç geçiriyorlar ama inanıyorum ki atlatacaklar bunu.
Çok üzgünüm şu an, çok duygulandım yaşımdan dolayı veremiyormuşum. Ama on dokuz ile elli beş yaş arası olması gerekiyormuş.
Kampanyanın ilk gününde yaklaşık üç yüz elli kök hücre ile seksen ünite kan bağışı toplandı.
Bu projede birçok hastamıza uyumlar e, rastlandı, birçok e, eşleşmeler gerçekleşti. Bu uluslararası kök hücre havuzu, burada toplanan numuneler e, Ela ve Ela gibi diğer bütün hastalar için karşılaştırılıyor.
Kampanya sadece Ela için değil, diğer lösemi hastalarına da umut ışığı olacak.
Evet, hassas bir durum. Yani, yani ister istemez onun gibi insanlara yardımcı olmak için buradayız. Yani eğer o olmazsa başka birine.
Bugün Ela ile bu bir başlangıç bizim için. Bundan sonraki süreçte Ela için değil başka birisi için de yararlı olduğumuzda tabii ki de ilik nakli için donör olacağız.